Gençler şimdi kaç dört yüz kişilik sınırı olan bir tane official server'e girdik ve şu an uzun bir aradan sonra official bir serüvenle beraber karşınızdayız. Bizimkiler şu anda oyuna giriyor. Yeni Global Wipe geldi. on beş dakika dahi olmadı. Ve görüyorsunuz ki sahillerde her tarafta cıbıldak adamlar. Herkes gelişme, hayatta kalmanın derdinde. Bakalım bizi nasıl bir serüven bekliyor. Çok heyecanlıyız, bakalım. Hadi o zaman olayımıza damlayalım.
yüz otuz yedi, yüz otuz altı, yüz otuz beş, yüz otuz dört ve arkamda on sekiz.
Abi sen ciddi misin? E sen giremeyeceksin abi.
on dokuz, yirmi bir.
Nasıl olacak?
Bekleyeceğim baba, gireceğim. yüz otuz üç oldu. Bekleyeceğim baba, isterse sabaha kadar sürsün, ben gireceğim.
Come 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 boys, come boys. Anan.
Aa, Ekin de girdi oyuna.
Anan la oğlum.
Ne kastın Muhammed?
Şöyle abi kuytu köşe bir yere, ben çok saçma bir yere ev atacağım ama.
Bence de. Bir kare de olsa at kanka.
Şimdilik bizi götürsün yani, amacım o.
Aynen.
Burası mı? Burası olsun.
Aa şu alt
Aa ev yapıyorlar dibimize, gel gel.
geldim. Aa şu sen misin? Evet.
Aa, ama ya oğlum ya. Neyse dur kaldırıyorum.
Ya Rabbi.
Adam var mızraklı. Bizi görmedi.
Aa ke ketenleri aldı.
Kanka gel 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 gel. Al şunu, al şunu.
Takım takımdan çık da takım.
Mızrak attım sana.
Aa o da mızraklı. Takımdan çık takım atayım.
Kola kola. Hit vurdum.
Lan beş canım var ama. La, la beni öldürdü.
Düşürdüm, düşürdüm. Ya oğlum sen niye önüme atlıyorsun benim?
La ne önüne ya? Muhammed ikidir bana vuruyorsun ya, şaka mı?
Bir dur dur dur. Adam geldi. Düşürdüm.
Ya Rabbi.
Headshot. Düşürdüm. Baya bir şey aldım. Ulan ne ortam var ya. Adım attım her yer adam. Ee, tamamdır. Şu taşları bir alalım. Bir evimizi tam taş yapmaya bakalım. Tamam. Şu an evimiz ah be. Bir kısmı eksik kaldı ama neyse orası da kalsın. Sen bir şeyler mi topladın niye?
Odun koyarım bir de. He bir de yol lootu falan var.
Gel. Peki. Ulan official tadı ayrı be. Yeminle ayrı. <laughs> Tam bir hayatta kalma oyunu. Şu an bir taş kasmaya çıkalım. Ben zaten muhtemelen öleceğim. Seni o sıra korumaya çalışırım.
Gel hadi.
Al siktir, domuz var. Onu almamız lazım.
O onu almamız lazım.
Ben deniyorum şansımı.
Aa taşı gördüm.
Anan. Ölüyorum öyle. Hocam hocam.
Aa, aa vurmuyor. Aa kaçıyor.
<laughs>
La, la bu ne yapıyor? Öldürdüm.
Bekle bekle ben alayım bekle. Ya da sen al, tamam sen al.
Neyim var?
Sağlı sollu adamı gördüm.
Aa geldi.
Hit vurdum.
Bırak.
Ha, çok çok vurdum. Düştü.
Öldüm o.
<laughs>
Kaldır beni.
Kaldırıyor. <laughs> Abi olaya bak ya.
Konuşma sesini kapat. Adam geliyor.
Oo güzel.
Hı hı.
Adam var, adam var. Headshot direkt düştü. Uf, ne biçim tek attım var ya. Oy, gayet güzel kasmış kanka. Geliyorum.
Harbi mi?
Vallahi. Tek atmazsam bu arada G G'ydim ha. Tek vuruşluk canım kalmıştı.
P S yedim.
Ulan yetmiş beş kişi kaldı lan, az kaldı.
Hit.
Kaç kişi kaldı?
yetmiş beş.
Body düştü. O düştü.
Benim kırk beş.
Düştü. O düştü. Bir tane daha var tepede.
Tamam gördüm.
Tutladım ben bunu.
Hit.
Adamsın.
Bir daha hit. Düştü galiba.
Düştü.
Haydi bakayım.
Evet düştü. Oh. Ay yukarıda adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Güzel yatak. Beleş yatak.
P S öldü.
Helalsin.
Ananı satayım.
Bir tane yay aldım.
Neyi var? Oh, on keten alırım.
Gel sana bunu vereyim. Gel gel. Al şunu giy.
Dur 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 lan, elime okuma alıyorum. Ah. Canım az canım. Kemik zırhı at var. Aldım burada.
Onu ben attım sana. Gel direkt eve gidelim.
Ee, taş mızrağı. Tamam.
Kovalıyor beni. Ayı da var önümüzde. Abi üzerine çıkacaktım yol lootunu. Yol lootu kayboldu.
Lan oğlum bir duruyorsun bir gidiyorsun. Adam var. Kanka adam geldi, kaç. Canım az. Adam geldi.
Oğlum adam cıbıldak ama.
Korktum.
Sakin ol sen bir.
Kurtu almalıyız.
Sana keten vereyim mi, canını fırlarsın.
Fulluyorum ben.
Sen fulle.
Ayı var.
Bende, bende yer var, bunları alabiliriz.
Onu da almak. Şunu alalım.
Dur birkaç şunu at.
Atalım. E götünden vurmuş öyle.
Götünden vurma, hayır. Amına koydum. Kaç, kaçırttın işte.
Kaçmıyor. Ha kanka öğrendim bu arada.
Götü hassas noktası oğlum, şunu yapma şunu ya.
<laughs> Çok ciddiyim, yeni öğreniyorum bunu ha. Dur bir daha yakalayalım.
Ya hassas noktası oğlum.
Dur dur.
Onun o değerlisi.
Çok ciddiyim bak. Gel. Koş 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 koş.
<laughs> Ve evet, haydi bakayım. Oyun bitmiştir abi.
Ne buldunuz lan?
Bu oyunun sahibi biz.
Ne buldunuz oğlum?
Sizin babanız benim.
Oh.
Bu Rust oyuncularının babası benim. Peki.
Boşalt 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 boşalt.
Anası da ben mi oluyorum bebeğim?
Peki.
Ya nerede?
Tam önümde.
Ha duydum.
Önümüze çıkacak, ses verme. Ne yapıyorsun?
Çeksenize yukarı diyor.
Ee, geldi. Dağın üstüne çıkıyorum.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Hit.
Vuramadım. Lan.
Kovala kanka kovala. Sonsuza kadar kaçamaz ya.
Kaçıyor. üç okum kaldı.
Ciddi misin?
Hmm.
Al şunu.
Body, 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 body.
Helal.
Düştü galiba.
Lan ne oluyor?
Düştü. Evet.
Düşmüş mü?
Beyler Discord çöktü herhalde.
Yes.
Helal, süpersin.
İşte bu. Hop, a full dead galiba.
Uy! <laughs> Ağır böyle çek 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 çek. Çek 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 temiz.
Adam haklıymış kaçmakta.
Aynen. Çek çek çapulcu gibi pezevenk, gel gidelim direkt.
Şunları at abi, tamam. Bunlar. Dönüştürme yapak eve pş, pş yapıyoruz.
Aynen. Amele ya.
Aa.
Bu official'daki adamların çoğu da böyle amele oluyor ya. O çok tatlı.
İşte kanka aslında biz bu saatten sonra bunu yapacağız işte bak. Hiç loot kasmayacağız. Çıkacağız, kasanları vuracağız, yolumuza bakacağız.
Aynen.
Anladın mı?
Bizimkiler gelse işte bunu çok rahat yapardık ama bizimkiler daha iyi.
İkimiz de yaparız.
Onlar şu an sıra mı bekliyor yoksa serverdeler mi?
Girdiler de yok.
Aa öldüm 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 öldüm.
Neden?
Bilmiyorum. Tek headshot'a gittim ben. Kılıçla saldırıyor lan bana.
Body. Body.
Hit iki hit.
Kemik oku var ya.
Düştü bir tanesi.
Ben düştüm kanka. Çok kişi abi, kişi daha geldi arkadan. Dört kişiler kanka, ya dört ya beş.
Bir saniye. Abi D B'si var herifin. Headshot abi. Çok kişiler bunlar, zörkler ya.
Dört dört.
O yeşil kart çok. Aa, o üç kişi var lan.
Aa iki kişi tepede. Geri gel.
Oğlum kaç kaç.
Canım altmış.
Kaç sen bir can full öyle girelim.
Beni kovalıyorlar ya. Üstüm çok dolu.
Bir dakika.
Önümde de adam var.
Ben öldürüyorum bir tanesini. Bir tanesi düştü.
Tamam, büyük bir ihtimal abi.
Bir de bir daha hit, bir daha hit. Bir daha headshot, headshot bir tanesi daha düştü. Tek kişi kaldı galiba.
Geldi bir tane daha. Body, body ona.
Oy H S yedim, H S yedim.
Body.
Düştü o da.
Adamsın. İki body attım lan buradan.
Başkası var mı?
Var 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 bir kişi daha var.
Nerede?
Sıkıyor. Tepedeydi sanki, gördüm onu. Aldım bunu okyayını. Buradasını aldım. Nerede diğeri?
Bilmiyorum. Ama üç kişi öldürdük. Diğeri nerede bilmiyorum.
Of çok dolular, çok dolular. Fatih gelmen lazım.
Geliyorum kanka, çıktım.
Acayip dolular.
I on dokuzdayım, geliyorum.
Acayip dolular.
Oy bayağı kasmışlar. Abi gelmeniz lazım. Oy bunda bayağı bir taş var. Bunları da almak lazım.
Aynen işte o sıkıntı Muhammed.
Girdim kanka, K yirmideyim. Sol en üst köşedeyim K
Tamam yola gel, yola gel.
Yol yoldan gel bizi görürsün.
Yola gel direkt.
Oğlum yola gel mola gel. Hayırdır ama.
Peki.
Yeşil kart var bak. Şurada yeşil kart alın.
Aa evet yeşil kart, yeşil kart onu alalım. Fuse de ben aldım kanka.
Fuse yok. Yok.
Kemik var mı abi?
Fuse'u aldım ben. Nereye gidelim biliyor musun?
Aldın mı? Hadi gidelim.
Kanalizasyona uç abi uç.
Hadi uç uç uç.
Kanka gel gel bu ışığa gel, ışığa gel. Gelemezler.
Daha
Aşağıya ışığa gel. Aşağıya ışığa gel.
Biz Müptezel yukarıdayız kanka, sıkıntı yok.
Kartı aç, kartı açayım dur. Çekil çekil.
Aç aç. Aç içeride pusalım.
Neredeler abi?
Atla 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 atla. Muhammed gir içeri, Muhammed gir içeri. Kapanacak mı?
Adam önümüzde.
Hayır kapanmıyor kapanmıyor kapanmıyor.
Müptezel, Müptezel.
Bir vurdum hazmatlı.
Aşağı indiler beyler, dikkatli olun.
Bir it.
Buraya gelirse vururum.
Tamam.
Muhammed gel benimle. Geliyorlar.
Müpte gel, Müpte oyna benimle, Müpte oyna benimle.
Geliyorum.
Burada arbaletle. Hadi. İkisi de düştü, ikisi de.
Düştü.
Bir kişi daha, bir Öldüm.
Helal. Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Bir kişi daha var. Atlayın beyler içeri. Hepsi öldü.
Giriyoruz abi de bizi göremeyeceğiz orayı.
Görürsünüz görürsünüz, aşağı sağ aşağı koşun.
Headshot headshot.
Yakalım bir. Bir kalkan body.
Hit bir daha bir, bir tane daha hit.
Bir düşürdüm.
Helal helal.
Bir daha hit düştü. O da düştü.
Düştük.
Yes!
Geldik abi, geldik geldik, çok iyi be.
İşte bu. Hayvan ya.
Abi çivi tabancası var ya. Girdi orayı.
Oğlum üstleri çok dolu lan. Component bow'u var.
Abi acil gelmen lazım senin buraya tekrardan.
Bana loot çıkarın üstte geliyorum. Sadece set ben geldiğimde söyleyeceğim size.
Keten lazım benim, şu an ölüyüm.
Benim üstümde, benim üstümde.
Al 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 attım yere, attım yere.
Al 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 al, çok öne çok var, çok var.
Nerede hani? Nereye attınız?
Ama al burada burada gel.
Tamam aldım.
Bunu at, bunu at.
Abi ne oynadım var ya.
Yeşil kartın dışına çıkmayın. O içeride benim lootum var. Sakın kapıdan dışarı çıkmayın.
Tamam kanka tamam.
Beyler.
Geliyorum geliyorum.
Revolver revolver çıktı.
Ciddi misin?
Çok iyi abi, çok iyi.
Vallahi billahi.
Mermisi de var, çok iyi.
Bende skin'i var lan, bana salsana.
Ya <laughs>
Allah'ım ya Rabbim, hala skin diyor oğlum.
Beyler setleri çekiyorum ben de, üstüm set dolu, haberiniz olsun.
Çek çek.
Ama bak.
bana bir set yukarı. Üstüm bomboş, ben geliyorum abi.
Maviyi almaya gidiyorum ben.
Abi Hazmat'ta var bir tane, öldü mü o?
Ve maviyi de almış ki, hadi bakayım. Almış ki de üzerim çok dolu ya.
Aa medkit var lan burada, Mami. Medkit falan var burada.
O al oğlum medkit al.
Oho erittik onu şırınga. Erittik onu da şırınga sahibi olduk, tertemiz. Evet şimdi epey.
Sana. Öldürdün mü?
Öğren bakalım.
O olayı sevmiyorum kanka ben. Mesela trene falan giderken ayrıyeten bir işte sülfür metal taş kasmayı sevmiyorum kanka ben. Çünkü e, yaptığımız şey farklı.
Sen hedef odaklısın.
Aynen. Yani trene gidiyorsak abi ona odaklanalım, ona gidelim, kasalım. Orayı toplayalım gidelim.
Ama şu an şöyle düşün, yapmamız gereken iki iş var. Bir tanesi maden kasmak, sülfür metal. Bir de trene gidip işte tren aslında gerekli değil biliyor musun?
O zaman iki ay.
Şu an tren sadece gelişmemiz için bir olanak.
Aslında kanka şu an aynen bize hem şey çıkarabilir biliyor musun kanka, o yüzden gidiyoruz. Yaroto falan. Anladın mı? Yaroto falan çıkarsa bize muazzam olur yani.
Bendik. Aa önümüzde iki kişi var. Üç kişi, iki kişi.
Geliyorum. Geliyoruz, bekle.
Gördüm gördüm.
Bekle, sıkma. Sıkmayın kanka, geliyor.
Hit.
Çok iyi.
Bir tanesi çok low vardı. O üç kişiler.
Üç kişiler. Revo ile zorluyorum.
Headshot biri düştü herhalde.
Helal.
Şurada.
Hadi. Ağacın arkası.
Bir it.
Birini daha düşürdüm.
O da düştü.
Düştü. Bir,
Ağaç arkası.
Birini daha düşürdüm.
bir tane daha var ağaç arkası. O da düştü.
O da düştü. Çok iyi.
Abi şey, silahın gücü abisi.
İyi.
Oo ölüyorum.
Sebep?
Neden?
Öldüm düştüm. Önümde çalın içinde. Helal.
Onu da düşürdüm.
O da düştü.
Kaldırsanıza beni.
Onu da düşürdüm.
Son vuruşu atmaya çalıştı, vuramadı salak.
Kaldırdım.
<laughs>
Kaldırıyorum ben, etrafa bak.
Oo, üstleri dolu.
Sen mi zıplıyor?
Hayır.
Aha çıkıyor.
Headshot.
Aha çıktı.
Bir daha headshot.
Düştü.
Ya palavra amına koyayım.
Oo, üç kişi çıktı.
Bırak bu işleri ya.
What the fuck are you doing? Are you insane?
Helal olsun kardeşim.
Öldürdüğümüzün üzerinde acaba Thompson var mıydı?
Fuck you.
Onu bir alabilseydim. Oha abi bunlar zörkler. beş on kişi oynuyorlar oyunu ya.